Serkan Usta iş başında. Şu anda aynen şu anda iş başında Serkan Usta.
Biz niyetliyiz.
Bizim kasapçılar kralı. Ustamız. Yemekte bir numara. Şöyle yakınlaştıralım biraz daha. Biraz daha görmek isteyen belki seyirciler vardır. Görüyorsunuz dumanı üstünde. Pöfür pöfür. Ustam şimdi buna ne katacağız?
Buna kendi özel baharatları var.
Evet ustam.
Özel baharatlarını katacağız.
Evet ustam, kameraya doğru böyle konuşursak.
Evet, baharatları özel olarak kekiğimiz var.
Evet, bunu siz kendiniz mi ayarlıyorsunuz?
Evet.
Evet değil mi? Bu
Pul biberimiz var.
bu Maraş'tan.
Maraş'tan özel gelme. Maraş'tan özel gelme.
Oo.
Kekik, afyon kekiği.
Afyon kekiği.
Kesinlikle.
Evet, şu anda karıştırıyor görüyorsunuz.
Şu anda baharatlarımızı atıyoruz.
Of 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 of.
Gördüğünüz gibi baharat
İnsan insan var ya böyle en lezzetli bölümü.
mutfağın en lezzetli bölümlerinden biridir.
Of of ustam, yani bu bu bizi böyle çıldırtıyor şu anda. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz Serkan Usta?
Benim bu işim otuz iki senedir bu işi yapıyorum. otuz senedir.
otuz iki senedir maşallah maşallah ustam. Siz artık kıvamını mıvamını da tam biliyorsunuzdur yani.
Kesin.
Ha, maşallah. Bunun içine başka bir şey koyacak mıyız ustam? Domatestir falan filan diye.
Evet.
Evet, domatesler.
Domates koyacağız.
Evet usta.
Domatesimiz de hazır.
Evet, domatesimiz de hazır gördüğünüz gibi. Tarlamızdan alıyoruz şu anda.
Kesinlikle tarlamız, domatesimiz buradan.
Tarlamızdan. Evet. Evet. Tarladan aynen buradan. Biberlerimiz tarladan.
Evet, domatesimizi de döktük.
Oh. Evet, domateslerimizi de döktük. Birazcık tuzumuzu evet döküyoruz.
Tuzumuzu da döktük.
Ustamız bu işi bildiği için kıvamında döküyor herhalde.
Evet.
Evet. Oh. Ya şuraya bir bakar mısınız ya? Şu lezzete bir bakar mısınız ya?
on dakika
on dakika. Of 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 of.
kendi suyuyla kavrulma.
Kavrulması lazım herhalde.
Evet, on dakika kendi suyuyla kavrulacak.
Oh. Oh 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 oh. Şuraya bir bakar mısınız? Şu ziyafete bir bakar mısınız ya?
yirmi beş dakika sonra da hazırdır inşallah.
Hazır herhalde. Oy maşallah. yirmi beş dakika sonra tekrar siz seyircilerimizle buluşmak üzere. Şimdilik kısa bir veda. Kısa bir veda.